Of, ne gündü ama. Soluksuzdu yani. Aksiyon filmi sanki.
Hı hı.
Yani bir kıvılcım, yalı alev alev yanıyor. Hangi ara ne oluyor da karışıyor ortalık yakalayamıyorum artık. Başka bir boyuttalar sanki.
Onurcuğum orada insan yaşıyor. Ne bekliyorsun ki? Elbette ki problem olacak.
Doğru, haklısın. En azından gerçek problemleri var. Bizim gibi sorun yaratmıyorlar.
Bizim hiçbir sorunumuz yok. Her şeyi ben abartıyorum yani, öyle mi?
Evet.
Peki söyle bakalım. En son ne zaman yemek yedik seninle?
Bu akşam
Bak ne güzel abartıyorum değil mi? Baş başa demek istediğimi bile anlamadın yani.
Pınar. Biz evli, iki çocuklu bir aileyiz. Ne baş başası?
Durumunuz gayet iyi. Hızla iyileşiyorsunuz.
Peki ne zaman taburcu olabilirim? Planlarımız vardı. Tatile çıkacağız Fikri Beyciğimle.
Maalesef buna müsaade edemem. Şu durumda mümkün değil. Kalp damarlarınızda tespit ettiğimiz tıkanıklığı açmamız gerek. Küçük bir operasyon geçireceksiniz. Bunun için toparlanmanızı bekliyoruz.
İyi ya işte doktor beyciğim. Tatilde bir güzel dinlenir, toparlanırım. Sonra da bahsettiğiniz operasyonu yaparsınız.
Burada gözetimimiz altında dinleneceksiniz. Önce operasyon, sonra tatil yani.
Üzülme hayatım. Çok yakında istediğin gibi baş başa tatile çıkarız. Sen bir güzel iyileşmene bak.
Hı.
Hoş geldiniz.
Merhaba Seher.
Merhaba.
Annemler nerede?
Salondalar.
Tamam canım.
Gel bakalım.
Ben de Doruk'la gideceğim.
Hadi git bakalım, hadi bakayım.
Kim geldi kızım?
Anneciğim merhaba.
Aa, siz miydiniz? Hoş geldiniz evladım, hoş geldin çocuğum.
Hoş bulduk.
Ne oldu böyle anne ya? Ortalık yine karışmış.
Aman ne bileyim evladım. Burası tam tımarhaneye döndü. Ayılanlar, bayılanlar, intihar edenler, kriz geçirenler, evi terk edenler.
Kim evi terk etti?
Didem Hanım, bugün eşyalarını topladı gitti.
Hayda.
Aa. Nedenmiş, bir şey söyledi mi?
Konuşulmuyor ki hanımefendiyle. Asabımızı bozdu gitti.
Aman, boş ver anne. Aklı bir karış havada o ileri zekanın.
Anneciğim Mehmet nerede?
Nihan her şeyi berbat etti. Avukatın söylediğine göre hapse bile girebilirmiş.
Mehmet, buna izin vermeyeceksin herhalde.
Gümüş suç duyurusunda bulunduk. Ne yapabilirim? Başka türlü dört koldan nasıl bulabiliriz onları? Düşünmeden hareket etti.
Ya o sadece oğlundan ayrı kalmak istemiyordu ve...
Ve her şeyi bir anda berbat etti. Bravo.
Mehmet lütfen, sen emin misin avukatın söylediği yoldan gitmeye?
Gümüş, başka çarem mi var? Oğlumu bir daha göremeyebilirim. Bir an önce onları bulmalıyız.
Buyurun.
Mehmet Bey, Onur Beyler geldi. Sizi aşağıda bekliyorlar.
Geliyoruz.
Karıcığım. Bak kızımız seni çok özledi. Ağlamaktan perişan oldu yavrum. Ters bir şeyler olduğunun farkında. Hadi karıcığım al kucağına yavrunu. Hem bak sana da çok iyi
Bahar.
Efendim?
Yiğit uyandı da ona haber vereyim dedim. Galiba karnı acıktı. Ben Doruk'a mama hazırlıyorum. Yiğit'e de yapayım mı?
Ya acıkmıştır, iyi olur. Dur ben de geleyim.